<clears throat> Herkese merhaba. Şimdi bugün wordbox oyununda modern, şurada ismine hemen bakalım. M'ye basarak ismi görüyoruz. Modern mod dediğimiz şeyi göreceğiz. Şimdi modern mod nedir? Biliyor musunuz? Şimdi insancıklarımızı, orkçuklarımızı, zartımızı, zurtumuzu şuralara koyalım. Ben ama bu şekilde çalışmıyorum. Nereden açıyorduk o şeyi? Zıptırı şeyini. Şuradan, yok buradan değil. Nereden? Şuradan ayarlar diyoruz. Burger tık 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 yapıyoruz. Aa, şurada böcük çıkıncaya kadar tıkladık. Sonra tak kapattık. Böceğe bastım. Fast spawn dedim. Bu fast spawn ne yapıyor? Bu ekrana tırr tıklıyor böyle. Tırr tıklatıyoruz. Ama burada az alan var. O yüzden size birazcık alan tanıyorum. Ölüyor musunuz siz alan tanıyınca? Orman alan diyelim. Şuradan da şöyle hayvan gibi şey seçelim. Evet, ölüyor musunuz? Ölmüyormuşsunuz. Tamam. Şimdi size birazcık şey tanıyalım. Neydi o? Şundan verelim size. Bundan mı verelim? Bundan verelim size. Ondan sonra bitki yok, ağaç ağaç. Ağaç diyelim. Size biraz da madenlerden verelim. Ki siz bu modern modu bize gösterebilin kardeşler. Tamam mı? Şimdi siz bir ne yapın biliyor musunuz? Sonic hıza bir geçin bakayım. Zort. Şimdi buradan tekrar geliyoruz. Şu çadırları görüyorsunuz değil mi? Normalde gelişmesi bu kadar falan mı oluyor bunların? Pıt biraz daha büyüteyim. Bu kadar falan oluyordu herhalde gelişmesi. Ama sonraki aşamada modern modda gördüğünüz gibi gökdelenlerimizi dikiyoruz. Şimdi modern modda burası direkt geliyor. Şu Powerbox yeri. Bu Powerbox'ı sonra anlatacağım. Powerbox daha eğlenceliydi. Önce mi anlatsaydım acaba? Neyse, Powerbox'ı sonra anlatacağım. Bana ne? Şimdi böyle gökdelenlerimizi dikebiliyoruz. Evet. Modern mod bu, böyle aşama aşama zaten tıklayınca siz gördünüz. Böyle 3 çeşit mi 4 çeşit mi ev var yani işte. Bu arkadaşlar burada çoğaldılar. Evet, 8 kişi nasıl kaldılar acaba? Siz bir açlıktan ölmeseniz diyorum. Nerede?
Siz açlıktan ve yaşlıktan ölmeyin bakayım, tamam mı? Bu insancıkların evlerini gördük. Tamam mı? Şuraya <clears throat> elf arkadaşlarımızdan dikmek istiyorum ben. Elflerin acaba tarzı nasıl? Elf arkadaşlarcıklarımızdan 100 tane diktim. Çalışın lan. Elfçikler, taş vereyim size, hadi taş. Taştan ev yapın. Altından da ev yapın. Ondan sonra gelin madenden de ev yapın. Ha, çadırları diktiniz mi hemen? Aferin. Şimdi size birazcık geliştirme vereyim. Sonic Speed zaten. Kendiniz geliştiriyorsunuz herhalde de. Sonic Speed. En çok herhalde bu kadar falan gelişiyor devler. Ama modern mod geldiğinde biraz daha yağdır. Yağdır. Bu kadar da gelişiyor olabilir. Öncesini hatırlayamıyorum çünkü. Bu kadar da gelişiyor olabilir. Biraz daha yağdır. Yağdır aslan. Yağdır. Yağdır. Evet. Gördüğünüz gibi modern. Böyle modern. Eve geçti. Bakıyoruz moda. Modern. Yani modern. Ev modern. Evet. Siz de bir gökdelen çıkın bakayım. Biraz daha açık yüksel. Şu ev çok güzel gözüküyor. Onun büyümesi istiyorum. Yukarıdaki büyüyor. Heh. Arkası eklendi mesela. Sonra biraz, evet, böyle oldu mesela. Bakın böyle oldu. Ondan sonra biraz daha yüklendik. Biraz daha yüklendik. Yok. Bu kadar yüklenebiliyoruz bunları. Arkadaki de hayvan gibi olmuş. Evet, onları büyütelim. Büyütelim. Diksinler gökdelenlerini. Diksinler, diksinler. Evet, bunların evlerini de büyüttük. Alın size biraz daha ev. Lan bunlar çok kişi oldu ya. İnsancıklar az ki. İnsancıklar da gelişmiş ama. Şimdi insancıklara da verelim de bunlar şey yapmasın. O sırada bunlara vermişken biz de burası domuz adası olmuş. Şimdi şu arkadaştan, orktan dikebilmek için, dikebilmek ne ya? Oluşturabilmek için diyeyim. Üretebilmek için şuraya bir orklara ayıp olmasın şimdi. Orklar da canlı yani sonuçta, biraz daha şöyle büyük olsun. Tamam. Şimdi orklara da ne verek? Büyülü tohum verek orklara da şöyle. Bu adayı kendim oluşturuyorum. Ondan sonra ağaç ver orklara. Taş ver orklara. Altın ver. Maden ver. Verdin mi? Şimdi orkların modern hayatı nasılmış bakalım. 100 dedim durdum, tamam. Hadi çalışın bakın biraz. Çalışın, ev üretin. Çalışın çalışın. Evet, bir tane ev geldi. Şimdi buna zoom yapıyoruz. Ork evlerin modern evi nasıl oluyormuş onu görüyoruz.
Böyle bu kadar gelişiyor. Sonra biraz daha geliştiler. Biraz daha geliştiler. Böyle modern bir şeye geçiyor şu anda. En son o aşamaydı herhalde. Şu anda geçti modern bir şeye. Geçti. Geçti. Bakın. Bak. Kafes mi? Bu ne? Böyle bir şey yapıyor bunlar. Tamam mı? Böyle bir şey yapıyor. Evet. Böyle yap. Bu kadar yapıyorlar. Evet. Bu. Buna enine genişliyor bu biraz. Enine genişledi. Altına da yaptılar. Buraları da yaptılar. Yağdır baba. Yağdır bunlara. Aha. Ne oldu lan? Bir şey oldu ama ne olduğunu ben anlamadım. Şuradan hemen bakalım ne olduğunu. Favori mi? Dünya tarihi. Yani bilmem ne köy kuruldu. Savaş ilan etti. Savaş etmeyin, savaş etmeyin, durun. Savaş etmeyin. Ben sizi daha geliştireceğim. Size neler neler yapacağım ben. Savaş etmeyin, savaş. Nerede barış ya? Barış nerede? Adamlar gemiyle bastılar. Orkları bastı adamlar. Yok. Basma. O ork zannettim. Ork teknesiydi ama. Evet. Savaş etmeyin ya. Neredeydi barış şeysi ya? Ha, buradaydı herhalde. Barış şeysi nerede? Barış şeysi. Onları kutsa diyor. Al orkları kutsuyorum o zaman. Al insanları da kutsayım. Nerede? Barış etme şeysi. Burada mı barış etme şeysi? Bunlar da yakında diyor. Geliştirme aşamasındaymış bunlar mesela. Neymiş acaba? Gibisinden bakıyoruz. Barış şeysini bulamıyoruz. Lanet olsun. Alın kar yağdırayım o zaman size. Sonic kız olunca uçtu gitti. Çiu, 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 çiu. Evet. Sonic kız olunca böyle. Yapacak bir şey var mı? Yok. Evet. Şey yapacak bir şey var mı? Bulamadığımız şey yapacak bir şey var mı? Yok. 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 Burası Powerbox. Buraya göstereceğiz. Ay şimdi. Bulamıyoruz demek ki. Yapacak bir şey var mı? Yok. Var mı? Yok. Şimdi ne unuttuk biz? Ne unuttuk biz? Cüceleri. Ayıp oldu mu? Cücelere. Oldu. Bu ama hayvan gibi adamlar gemi kurdu. Cücelere bir şey kalmadı cücelere. Cücelere çok taş verelim. Onlar biraz daha gelişsin mi diyeyim? Ne diyeyim? Lan oğlum dur. Dur. Lan dur. Nerede? Hayat silme nerede? Sil. Sil. Öldürdüm sizi. Cücelerin alanı burası. Ayıp olur.
Bas. Biri tohum attı bak buraya büyüyor. Size çok fazla adam vereceğim. Cüceleri çok geç koyduk çünkü. Aynen, cüceleri çok geç koyduk. Lan cücelere ağaç vermedik. Cücelere ağaç vermedik. Mantar tohum. Mantar tohumu olsun. Cüceler mantar tohumunu da büyüsün. Ama ağaç sayılıyor herhalde. Bunlar da ağaç sayılır yani bence zaten. Yani ağaç gibi kullanıyorlar. Aynen. Şimdi alın size şey. Bol bol ağaç. Bol bol taş. Bak size 200 kişi verdim. Sizin daha çok gelişmiş olmanız lazım. 300 olmuşlar lan. Sonic kız ne oğlum bu Sonic kız? Adamlara 300 kişi vereceğiz şimdi mecburen. Lan bunlar niye ölüyor? Lan öldürmeyin lan adamları. Lan amına koyduğunuz adam cüceleri, cüceler çok ayıp oldu ya. Adamları siktiler ya. Hadi gemi kurun da şunlarla öldürün ha. Sizin şeylerinize bakacağız. Ben cücelerin evini beğenmiyorum çünkü onun yüzden unuttum. Şimdi bak. Geliştir. Geliştir. Ki bu kadar gelişiyor bak. Bu normalde bu kadar mı gelişiyordu? Hatırlamıyorum ki. Geliştir. Bak. Aynısı olacak yani. Geliştir bak. Geliştir şunu. Gel bak, o gelişmiş zaten. Şunu geliştir. Bak bu. Ve şekil gökdelen mökdelen bir şey yapın. Bunlar da yer şey olabilir. Dubleks ev. Dubleks değil de yani işte müstakil ev. Cüceler müstakil demek ki seviyor yani. Hadi gemi yapın da şu şeylere saldırın. Sizi çok fazla koydum artık. Ayıp olur. Şu insancıklar ortalığın anasını siktiler mi? Sikmişler gerçekten de. Yaklaşalım bakalım. Bakın burayı şimdi ne yapacağım? Geliştir burayı. Burası bir merkez olacak. Merkez. Eğlencenin ve şeyin merkezi olacak burası. Geliştir. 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 Ha şurada değişik ev var. Onu geliştirince ne oluyor? Bak değişik böyle şey oldu. <clears throat> Büyük yani işte öyle oldu. Evet. Geliştir. Gökdelenler şeysi olsun. Gökdelenler şehri olsun burası hep böyle. Gökdelen, gökdelen. Gökdelen, her yer gökdelen olsun burada. Geliştir lan şunu, büyük yap, uğraşma işte ya. Ha? Ha? Bak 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 bak. Aba aba. İnsanlara biraz kıyak geçelim mi insanlara? Biraz kıyak geçelim mi insanlara? Biz de insanız ya sonuçta, hani kıyak geçelim yani. İnsanlara biraz kıyak geçelim şöyle.
Burası Japonya oldu zaten. Benzemiyor mu? Benziyor bence. Japonya. Japonya. <laughs> Neyse. Ha, siz gemi yapmışsınız ki buraya gitmişsiniz değil mi? Ha bak tekneleri de var. Evet. Şimdi evet. Hadi savaşın o zaman artık. Savaş. Savaş tohumları ekmek istiyorum ben sizin aranızda. Savaş tohumları ekmek istiyorum. Onu bulacağım ben ya. Al lan ha şurada lan ha. Savaş tohumları ekeceğim size. Size savaş tohumları ekeceğim. İnsanlığı hepsini yendireceğim. Savaş tohumları ektireceğim hepinizin yanına. Saldırın. Saldırın birbirinize. Saldırın. Nefretle dolun böyle. Taşın nefretle. İnsancıklar. Aha. İnsancıklara saldırdılar. Bizimkiler uyuyor. Adamlara yapmadığımız şey kalmadı. Şu hale bak. Şu hale bak. Sizin hakkınız nedir biliyor musunuz sizin hakkınız? Hah. Ne oldu? Ne oldu? Bu ne bombasıymış ya? Napalm bombasıymış. İşte kıyamet diyor da çok kıyamet değilmiş. Şu çok güçlü. Şundan bir şöyle bir çizik atayım size. Lan ne oldu? Bir adamlara şey dedik. Tekrar çoğaldılar bak. Sonic Speed. Gerçekten de yani Sonic Speed yani. Isı lazeri. Zıt, şöyle bir çizik geçeyim mi size? Çizik geçtim. Şundan atasım var da. Atayım mı bakayım? <laughs> Ne oldu? Boğulacağınız mı? Ne oldu? Ne oldu? Boğulacağınız mı? Ne oldu? Boğuldunuz mu? Yo, ne oldu? Aa şuraya gemi yapıyorlar hemen bak. Bak çakallara bak. Küçücük adada 600 kişi var. Gerçi burada da adamları var onların. Şöyle bir bakalım. Oğlum siz gemi yapmadınız mı hala? Siz vallahi gemi yapmadan ha, yapmışsınız pardon. Dur bakayım onu geliştirelim. Nasıl olacak? Geliştir. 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 Gelişmiş zaten. Gelişmiş yani. O yüzden şeye gerek yok. Gelişmiş o. Sizin geminiz değişik gelişmiş mi? O da gelişmiş evet. Ha bak şunu öldürmüşler. Aha şunu geliştirelim bakalım. Abo orkları çok geliştirdik evet. Orklar az da kalmış ama 400 falan kalmışlar. Lan ne oldu? Bölündünüz mü? Bölündünüz mü? Ne oldu?
Bunlar mor ve mavi olarak bölünmüşler. İnsan değil mi işte? İnsan değil mi işte bak. Elflere bak. Adamlar kadar kişi yok olmuş adamlar yine bölünmemiş adamlar bak. İnsanoğlu değil mi bak. Gördünüz. Karşınızda yani. Şu adacıya da gelemiyorsunuz korkunuzdan 4 tane domuza. Ağaç var burada, bir şey var yani, bir kaynak var burada bir. Domuzları keser yersiniz. Az daha geliyordun ha. Evet. Yani modern mod bu şekilde. Evleri gelişti. Elfleri fazla geliştirmedik herhalde. Biraz da elflere basalım. Lan bassana. Lan bassana oğlum. Ha, uzaktan basacak. Niye bozuldu herhalde. Bozuldu herhalde. Şöyle elfleri gördüğünüz gibi güzel bir yurt yaptık onlara. Güzel bir şey oldu. Elflerin de gökdelenle işine bilmiyorum. Bir de değişik tipleri evlerin. Şunu geliştirelim. Bu garaj mı neyse onu geliştirelim. Apartman yapalım. Aa, ama Among Us oynuyormuş elfler. Among Us. Among Us değil mi bu? Among Us. Ama neyse işte. Among Us. Evet. Şimdi size birazcık şey yapalım. Yazı tura attım şuraya. 791 bom. Yarısı gitti canlıların. Havai fişek atalım şuraya biraz. Sadece atıyormuşuz. Atom bombası atalım ortasına da. Abo çok oldu. Ama çok da atom bombası değilmiş yani. Ah. Bombardıman uçağı geçti gibi düşünüyoruz. Ne oldu? İnsanlığın sonu mu geldi? Geldi galiba. Gelmemiş. 200 tane insan burada direniyor. Şu alanda almışlar, tekrar barışmışlar. Bu arkadaşlara bir el bombası atalım biraz, nasıl olacak bakalım. Evet, öldüler. 100 kişi burada kalmış. İnsanlığın sonu mu geliyor yoksa? İnsanlığın sonunu getireyim mi? Bowling topuyla. Sonic Speed hiç de iyi değil bu. Bitirme aşamasında. Lan oğlum. Şu insanlığın sonunu bowling topuyla getirmek istiyorum. Evet, bir sürü bowling topuyla insanlığın sonunu getirdim. Çok güzel. Çok güzel. 17 insan kaldı. 17 insan bakalım devam etsin hayatına. Bütün dünyanın da bowling topuyla sonunu getireyim. Çocuklarını anlatacak hikayeleri olsun insanların. Evet, düşük bütçeli Ölmeyin lan. Evet. Gördünüz mü? Öldüler. Şimdi artık siz bu dünyanın kaynaklarını 11 kişi olarak tüketebilirsiniz. Evet. 15 kişi de cüce kalsın hadi. Kalmışsınız. Size de şey vereyim hadi. Yaşayın hadi bakalım. Ne yapacaksın hadi bakalım. Birazcık size Sonic Speed verdim. Hadi bakalım ne yapacaksınız hadi. Lan siz de mi kaldınız? 19'da onlar kalsın mı? Yok, siz orksunuz. Siz orksunuz. Siz orksunuz diyorum. Gelme. Geldin mi? Aa bak hala var lan orada. Kimsin sen? Yo, yılanmış o. Orkların sonu geldi. Elflerin zaten sonu geldi. Evet. Orklardan kalan bir harabe. Şu ne? İnsan mısın sen? İnsansın herhalde. Sen sizden yani. Evet. Burası Kaplumbağa Adası olmuş. Bowling topları burada delik açmış. Bu cüceler oğullarını anlatsın artık. Cüceler koyun olmuş sanırım. Cüceler yok ortalıkta ya da çok hızlı olduklarından göremiyorum. Evet, bu dünyanın sonunu getirelim o zaman diyeceğim. Çünkü yani bunlar artık bir işi yapamazlar. Zaten göstermem gereken modu da gösterdim. Şöyle size bir yok oluş, güzel bir yok oluş yapalım size. Evet, yok oldunuz. İnsanlığın ve bütün canlıların sonunu da şuradan şöyle getirelim. Bunlar cüceydi. İnsanlığın sonu olmadı. Cüceliğin sonu oldu bu. Yani burada da değişik böyle canlılar hayatlarını sürdürsünler. Kedili, köpekli, böyle yengeçli, fareli falan, koyunlu böyle insanlar böyle şey hayatlarını sürdürsünler bu canlılar. Sırtlan da olsun, bufalo falan da olsun şurada. Bufalo olsun, ayı olsun. Ayılar onlara saldırır mı diye düşünerekten sonra tilki olsun şurada. Orası yokmuş artık. Şurada tilki de olsun. Diğer canlılar yaşamlarını sürdürsünler. Şurada bir de bombacı olsun. Bunlar hayatlarını sürdürsünler burada. Evet. Evet. Modumuzu da gösterdik. Burada bitiriyorum. Güle güle güzel dünyam. Güle güle. Sonic Speed'den de çıkayım. Güle güle. Güzel canlıcıklar. Farecikler, köpekçikler. Güzelce yaşayın bu paralel evrende. Kendinize iyi bakın. Güle güleyin. Güle güleyin. Bay bayın.